yüz altmış üçüncü mektup. Bu mektup Es-Seyyid ve Nakib Şeyh Feride rahmetullahi teala aleyh yazılmıştır. İslam ile küfrün birbirinin zıddı, tersi olduğunu, İslam düşmanlarını sevmemeyi bildirmektedir. Bize çeşitli nimetleri veren ve Müslüman yapmakla şereflendiren ve Muhammed aleyhisselam'ın ümmetinden eylemekle kıymetlendiren Allahü Teala'ya hamdolsun. Dünya ve ahiret saadetlerine, rahatlıklarına kavuşmak ancak ve yalnız dünya ve ahiretin efendisi, mahlukların en üstünü, en kıymetlisi olan Muhammed aleyhisselama uymakla, onun izinden gitmekle ele geçebilir. O yüce peygambere ve onun temiz ehli beytine ve eshabının hepsine en iyi dualar ve en üstün selamlar olsun. Muhammed aleyhisselama uymak demek, ahkâm-ı İslamiyeye yani İslamiyete uymak ve küfrü ve kâfirliği yok etmeye çalışmaktır. Çünkü İslam ile küfr birbirinin zıddıdır, tersidir. Birinin bulunduğu yerde öteki bulunamaz, gider. Bu iki zıt şey bir arada bulunamaz. Birisine kıymet vermek, ötekini aşağılamak olur. Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresinin yetmiş üçüncü ayetinde mealen: Ey yüce peygamber, kâfirlere ve münafıklara karşı cihad et. Onlara sert davran buyuruldu. Hulk-i azim sahibi olan, çok merhametli olan peygamberine, İslam dinine ve Müslümanlara saldıran kâfirlerle cihad etmeyi, onlara karşı sert davranmayı emrediyor. Bundan anlaşılıyor ki İslam'a saldıranlara sert davranmak da hulk-i azimdir. İslam'a izzet vermek, kıymetini arttırmak için küfrü ve kâfirleri yani İslam dinine ve Müslümanlara saldıranları kötülemek, onları aşağı tutmak lazımdır. Böyle kâfirlere kıymet vermek, onları yüksek tutmak, İslamiyeti ve Müslümanları kötülemek, aşağılamak olur. Kâfirlere kıymet vermek demek, onları üstün tutmak, karşılarında eğilmek olmakla beraber onlarla birlikte bulunmak, konuşmak, görüşmek de onlara kıymet vermek olur. İslam düşmanlarından, İslamiyete saldıranlardan köpekten kaçar gibi kaçmak, onların pis ve alçak olduklarını bilmek lazımdır.
İslam dinine saldıran bir mevki makam sahibi ise ve bir Müslümanın bu kimseye bir işi düşerse ve bu işi muhakkak onun yapması icap ederse, abdesthaneye gider gibi işi bitirinceye kadar yanına gidilir. Fakat yine o alçağa kıymet verecek bir şey söylenmez ve böyle bir hareket yapılmaz. Olgun bir Müslüman onun yüzünü görmemek için o işinden bile vazgeçer. Onun zehirli, zararlı sözlerini işitmekten, cehennemlik yüzünü görmekten kurtulur. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de böyle kâfirlerin kendisine ve sevgili peygamberine düşman olduklarını bildiriyor. Allahü Teala'nın ve onun Resulünün düşmanlarıyla Müslümanlara gerici diyenlerle düşüp kalkmak, o alçaklarla arkadaşlık etmek büyük cinayet, çok çirkin bir suç olur. Bu kimselerle görüşmek, arkadaşlık etmek çeşitli zararlara sebep olur. Bu zararların en küçüğü, insan onların arasında Allah'ın emirlerini yapamaz. Küfre sebep olan şeylerden kaçınamaz. Bu vazifeleri yapmaya sıkılır. Arkadaşlarından utanır. Çok küçük görünen bu zarar dikkat edilirse pek büyüktür. Allahü Teala'nın dinine saldıranlarla arkadaşlık etmek, onlarla görüşmek insanı Allahü Teala'ya ve onun peygamberine aleyhisselatu vesselam düşman olmaya kadar sürükler. Bir kimse kendini Müslüman sanır. Kelime-i tevhid okur. İnanıyorum der. Müslüman olduğunu söyler. Halbuki kâfirlerle, münafıklarla görüşerek, konuşarak onun Müslümanlığı, imanı saf ve temiz kalmaz. Hatta büsbütün gider de farkında bile olmaz. Allahü Teala hepimizi nefslerimizin kötülüğünden ve amellerimizin bozuk olmasından korusun. Farisi Beyt tercümesi. Zavallı cahil sanır ki din adamıdır. Dinle ilgisi yalnız böyle sanmasıdır. Hindistan'daki İslam düşmanlarının azgınlarını görüyoruz. Müslümanlarla alay ediyorlar. Müslümanları kötülüyorlar. Ellerine fırsat geçerse, güçleri yeterse Müslümanlara her işkenceyi yaparlar. Hatta hepsini öldürürler. Yahut onları dinden, imandan ayırırlar. İslam terbiyesini, ahlakını, hayasını, şerefini yok ederler. O halde Müslümanların bu azgın kâfirlere uymamaları, bunlardan sakınmaları, bunlara aldanmamaları, bunun için Allahü Teala'dan haya etmeleri lazımdır. Haya imandandır buyuruldu.
Müslüman olanın böyle çirkin işlerden sıkılması lazımdır. İslam düşmanlarını, Allah'ın emirleriyle alay edenleri, helale harama aldırış etmeyenleri zararlı bilmelidir. Bunları aşağı tutmalıdır. Bunlara yardımı dokunan her hareketten sakınmalıdır. İslamiyet gayrimüslim vatandaşlardan cizye denilen verginin alınmasını emretmektedir. Şimdi Hindistan'da kâfirlerden cizye alınmıyor. İslamiyetin bu emri unutulmuş oldu. Bunun da sebebi Hindistan'daki Müslümanların İslam dinini ve Müslümanları yok etmeye çalışan kâfirlerle sevişmeleri olmuştur. Kâfirlerden cizye alınmasını emretmekten maksat onları sıkıştırmak, aşağı tutmaktır. O kadar aşağı düşerler ki cizye vermemek için kıymetli elbise giyemezler. Süslü eşya kullanamazlar. Çok para vermemek için korkarlar ve titrerler. Müslümanlara ne oldu ki cizye almayı unuttular? Allahü Teala kâfirlerin zelil ve hakir olmaları için cizye vermelerini emretti. Böylece onların aşağı, Müslümanların da üstün, izzetli ve şerefli olmalarını sağladı. Farisi Mısra tercümesi. Kâfirlerin azalması İslam'a kuvvet verir. Bir kimsenin Müslüman olmasına alamet İslam düşmanlarını tanıması, onlara aldanmaması, sözlerini dinlememesidir. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresi yirmi sekizinci ayetinde kâfirlere neces yani pis dedi. doksan beşinci ayetinde de rics buyurdu. Rics de pis demektir. Bunun için Müslümanların kendileriyle alay eden kâfirleri pis ve zararlı bilmeleri lazımdır. Böyle bilince onlarla arkadaşlık yapmazlar, sevişmezler, onlardan sakınırlar. Onlarla birlikte bulunmaktan nefret ederler. Böyle kâfirlerle meşveret etmek, işleri onlara danışıp onların sözüyle hareket etmek, bu din düşmanlarına kıymet vermek olur. Hem de onları çok yükseltmek olur. Onlardan yardım, şifa beklemek ve hele onlar vasıtasıyla dua ve ibadet etmek boşuna uğraşmaktır. Mü'min suresinin ellinci ayetinde ve Ra'd suresinin on dördüncü ayetinde mealen kâfirlerin duaları ancak dalalettir buyuruldu. Yani İslam düşmanlarının duaları kabul olmaz, hiç faide vermez. Kâfirler, papazlar vasıtasıyla yapılan duaları Allahü Teala hiçbir zaman kabul etmez. Böyle duaların Müslümanlara faidesi olmaz. Yalnız bu suretle o dinsizlere bir kıymet verilmiş olur.
Onlar dua ederken putlarını Allah'ın düşmanlarını araya korlar. Onlardan dua beklemenin kötülüğünün, çirkinliğinin nereye kadar uzandığını, Müslümanlığın temelinden yıkılıp kokusunun bile kalmayacağını buradan anlamalıdır. Büyüklerden biri buyuruyor ki, sizden biriniz divane olmadıkça tam Müslüman olamazsınız. Burada divane olmak, İslamiyeti yaymak için çalışmak, çabalamak ve bu arada kendi faydasını ve zararını hatırına bile getirmemek demektir. Müslümanlığa dokunmasın da her ne olursa olsun, olmayan da olmasın. Yeter ki Müslümanlığa bir zarar olmasın. Müslümanlık demek Allahü Teala'nın ve onun peygamberinin razı olduğu, beğendiği şeyler demektir. Allahü Teala'nın razı olduğu şeyden daha kıymetli ne olabilir? Allahü Teala'nın Rabbimiz olmasına ve İslamiyetin dinimiz olmasına ve Muhammed aleyhisselam'ın peygamberimiz olmasına razı olduk, sevindik. Farisi Mısra tercümesi. Beni bu yoldan ayırma ya Rabbi. Peygamberlerin efendisi olan Muhammed aleyhi ve ala alihi mines salavatü efdaluha hürmetine beni Müslüman olarak yaşat ve Müslüman olarak öldür ya Rabbi. Vakt dar olduğu için bilmesi çok lazım ve zaruri olan şeyleri ancak kısaca yazdım, gönderiyorum. Bundan sonra eğer Cenab-ı Hak nasip ederse bundan daha geniş ve uzun yazar gönderirim. İslam ile küfr birbirinin zıddı oldukları, bir arada bulunamayacakları gibi ahiret de dünyanın zıddıdır. Dünya ile ahiret bir arada bulunamaz. Ahireti kazanmak için dünyayı terk etmek lazımdır. Yani dünyaya düşkün olmamak lazımdır. Dünyanın ne demek olduğu yetmiş üçüncü mektupta bildirilmiştir. Dünya Allahü Teala'nın beğenmediği, yasak ettiği şeyler demektir. Dünyayı terk etmek iki türlüdür. Birincisi, mübah olan şeylerin hepsini de terk edip yalnız yaşamak için ve dinini korumak için zaruri lazım olan mübahları kullanmaktır. Dünyayı böyle terk etmek çok kıymetli ve çok faydalı ise de çok güçtür. Dünyayı terk etmenin ikincisi haram olan ve şüpheli olan şeylerden sakınmak ve yalnız mübahları kullanmaktır. Dünyayı böyle terk etmek de hele bu zamanda çok kıymetlidir. Farisi Beyt tercümesi. Gök arşa nazaran pek aşağıdır. Toprağa göre ise çok yüksektir.
Hiç olmazsa bu ikinci şekle göre dünyayı terk etmelidir. Allahü Teala'nın haram dediği, yasak ettiği şeylerden sakınmalıdır. Mesela erkekler altın ve gümüş eşya kullanmamalı ve halis ipek kumaştan elbise ve çamaşır giymemelidir. Altın ve gümüş eşya süs için muhafaza olunursa caizdir. Bunları kullanmak haramdır. Mesela bunlarla bir şey içmek, bunlar içinden bir şey yemek, koku ve sürme kutuları, kalem, saat yapmak gibi kullanmak haramdır. Altından ve gümüşten yapılmış yüzük, bilezik, küpe ve gerdanlık gibi süs eşyasını kadınların kullanmaları caizdir. Fakat bunları sokakta ve yabancı erkekler yanında örtmeleri lazımdır. Domuz eti yemek, alkollü içkileri içmek, kumar oynamak, faiz vermek ve almak, her türlü çalgıyı çalmak veya dinlemek açıkça ve kesin olarak haramdır. Kadınların, kızların başları, kolları, bacakları açık sokağa çıkmaları ve buralarını yabancı erkeklere göstermeleri haramdır. Erkeklerin dizleri ve göbekten dize kadar yerlerinden herhangi bir kısmı açık sokağa çıkmaları, buralarını herhangi bir kadına veya erkeğe göstermeleri haramdır. Kadınların ve erkeklerin sokağa çıkarken buralarını örtmeleri farzdır. Allahü Teala Müslümanlara böyle emrediyor. Buraları açık sokağa çıkanlar haram işlemiş olur, günaha girer. Ahirette cehennemde azap göreceklerdir. Eğer açık gezerken ne olurmuş sen kalbe bak, kalbim temiz ya gibi şeyler söylerse Allahü Teala'nın emirlerine, yasaklarına ehemmiyet vermemiş, bunları beğenmemiş olur. Ahkâm-ı İslamiyeye yani Allahü Teala'nın emirlerine ve yasaklarına kıymet vermeyen, beğenmeyen kimselerin imanı gider. Müslüman olduğunu söylerse de Müslüman değildir, yalancıdır. Bu günahtan ve sözden tövbe edinceye kadar namazları, oruçları, zekatları, hiçbir ibadeti ve hiçbir iyiliği kabul olmaz ve ahirette sonsuz olarak cehennemde azap görür. İmanı olan hanımların ve erkeklerin bir günah işledikten sonra hemen pişman olması, vazgeçmesi, tövbe etmesi lazımdır. Günahı bırakmaz ise sıkılmadan, utanmadan hep yaparsa Allahü Teala'dan korkmuyor demektir. Böyle olunca imanı gider, mürtet olur. Allahü Teala'nın mübah ettiği, izin verdiği şeylerin çeşidi ve sayısı pek çoktur. Haram ettiği, yasak ettiği şeylerse pek azdır.
Mübahlardaki faide ve lezzet haramlardakinden kat kat ziyadedir. Mübah işleyenleri Allahü Teala sever. Haram işleyenleri sevmez. Aklı olan, doğru düşünebilen bir kimse çabuk geçen bir lezzet için Allahü Teala'yı gücendirmeyi elbette istemez. Hem de zararlı olan bir lezzeti haram edince bu lezzette olan zararsız birçok başka şeyleri mübah eylemiştir. Allahü Teala bizi ve sizleri bu yüce İslam dininin sahibinin gösterdiği doğru yoldan ayırmasın. Helali haramı, ibadetlerin nasıl yapılacağını, nelere inanılacağını her türedi yalancı kimseye sormamalıdır. Kendi aklıyla, görüşüyle, düşüncesiyle konuşan kimse din adamı değil, din iman hırsızıdır. Müslümanların imanlarını çalar. Bunlar İslamiyete açıkça saldıran kâfirlerden daha zararlı ve daha kötüdür. Bunların sözlerine, kitaplarına, mecmualarına aldanmamalıdır. Ehli sünnet alimlerinin kitaplarını okuyan, bilen ve bildiren doğru Müslümanları Allah adamlarını aramalı, bulmalı, dini, imanı, helali ve haramı bunlara sormalı, bunların sözlerinden ve yazılarından öğrenmelidir. Kurtuluş yolu budur. İslamiyetin dışında olan her şey kıymetsizdir, zararlıdır. İslamiyetten ayrılan dalalete, felakete düşer. Allahü Teala halimizi, şanımızı ve sonumuzu hayırlı ve selametli eylesin. Amin.